Kıbrıs Adası, yapılan çetin muharebeler sonucunda 50 bin şehit, binlerce gazi verilerek 1 Ağustos 1571 tarihinde Osmanlı Devleti tarafından fethedilmiştir.
307 yıllık Osmanlı hakimiyetinden sonra adanın yönetimi 1878'de yeniden el değiştirmiştir. Osmanlı Devleti Berlin Antlaşması gereğince Kıbrıs Adası'nı İngiltere'ye kiraladı.
Rumlar, Enosis'i gerçekleştirmek amacıyla 1955'te EOK terör örgütünü kurmuş, adadaki şiddet eylemleri giderek artmıştı.
Rumların acımasız saldırılarına karşı mücadele etmek amacıyla Türkiye'nin de desteğiyle Mustafa Kemal Tanrısevdi, Doktor Fazıl Küçük, Rauf Raif Denktaş ve Burhan Nalbantoğlu önderliğinde 1 Ağustos 1958 tarihinde kurulan Türk Mukavemet Teşkilatı, Kıbrıs Türklerinin can ve mal güvenliğini sağlamayı amaçlıyordu.
Lefke Sancağı, Baf Sancağı, Limasol Sancağı, Larnaka Sancağı, Mağusa Sancağı, Lefkoşa Sancağı, Boğaz Sancağı, Erenköy Sancağı, Yeşilırmak Sancağı, Serdarlı Sancağı, Mehmetçik Sancağı, Bayraktarlık, Türk Mukavemet Teşkilatı. 1960'da Türkiye, İngiltere ve Yunanistan'ın garantörlüğünde Kıbrıs Cumhuriyeti kuruldu. Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alayı, Mağusa Limanı'na çıktığında sevinçle karşılandı.
Rumların Kıbrıslı Türklere tekrar saldırmasıyla ortam yeniden gerilmiş, kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti sadece 3 yıl kadar ayakta kalabilmişti.
Kıbrıs Türk'ü 11 yıl boyunca abluka altına alınmış ve gettolarda yaşamak zorunda bırakılmıştı.
Ve 20 Temmuz 1974 sabahı Türk Silahlı Kuvvetleri adaya müdahale etti.
Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin kurulmasına müteakip 1 Ağustos 1976 tarihinde Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı kurulmuştur.
Barışın ve özgürlüğün radyosu Radyo Güven.
Şehit Teğmen Caner Gönyeli arama kurtarma davet tatbikatı başarıyla icra edildi. Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nın ayrılmaz parçası Polis Genel Müdürlüğü.
Huzurunuz gururumuzdur.
Bu anda kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs'ın her yanında havadan ve denizden çıkarma yapmaktadır.
Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
Vatanım Kuzey Kıbrıs'ta sorumluluğuma verilmiş bölgeyi korumakla görevli gözetleyiciyim.
1. Piyade Alay Komutanlığı, 2. Piyade Alay Komutanlığı, 3. Piyade Alay Komutanlığı, 4. Piyade Alay Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı, Özel Kuvvetler Komutanlığı, Havacılık Birlik Komutanlığı, Lojistik Destek Komutanlığı, Polis Genel Müdürlüğü. Kıbrıs'ta barışın ve güvenliğin teminatı Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı 48 yaşında.